Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Önemli bir gelişme oldu. Muhalefet milletvekilleri tarafından sözleşmeli personelin kadroya geçilmesi için kanun teklifi verildi. Hatırlarsınız, daha önce de muhalefet milletvekilleri sözleşmeliye kadro için kanun teklifleri vermişti, soru önergeleri verilmişti. Bunların bazıları hala komisyonda bekliyor ve yine kanun teklifi geldi arkadaşlar. Bakalım neler olacak? Devlet Memurları Kanunu'nda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi madde 1. Geçici madde 46. Kamu kurum ve kuruluşlarının merkez ve taşra teşkilatı ile bunlara bağlı döner sermayeli kuruluşlarda ayın ve haftanın bazı günleri ya da günün belirli saatleriyle kısmi zamanlı çalışanlar ile yükseköğretim kurumlarının araştırma geliştirme projelerinde proje süreleriyle sınırlı olarak çalışanlar hariç olmak üzere. A. Bu maddeyi ihdas eden kanunun yayım tarihi itibariyle bu kanunun 4. maddesinin B fıkrası uyarınca vizelenmiş veya ihdas edilmiş sözleşmeli personel pozisyonlarında çalışmakta olanlar, öğretmenler de dahil ve 48. maddede belirtilen genel şartları taşıyanlar bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 30 gün içerisinde yazılı olarak başvurmaları halinde pozisyonlarının vizeli olduğu teşkilat ve birimde 190 sayılı genel kadro ve usulü hakkında kanun hükmüne kararnameye tabi kurumlar ve bu kanun hükmüne kararnameye ekli cetvellerde yer alan bulunduğu pozisyon ünvanıyla aynı ünvanlı memur kadrolarına diğer kurumlar bakımından bu kurumların kadro cetvellerinde yer alan aynı ünvanlı memur kadrolarına pozisyon ünvanlarıyla aynı ünvanlı memur kadrosu olmaması halinde ise ilgisine göre 190 sayılı kanun hükmünde kararnameye ekli cetvelle veya kurumların kadro cetvellerine yer alan kadro ünvanlarıyla sınırlı olmak üzere Maliye Bakanlığı ve Devlet Personel Başkanlığı'nca müştekeren belirlenen memur kadrolarına atanırlar diyor arkadaşlar. B. İl Özel İdaresi, belediye bağlı kuruluşları, mali idare birlikleri ve 3-7-2005 tarihli ve 5395 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesinin 3. fıkrası çerçevesinde bu maddeyi ihdas eden kanunun yayım tarihi itibariyle çalışmakta olan ve 48. maddede belirtilen genel şartları taşıyanlar ile bu maddeyi ihdas eden kanunun yayım tarihi itibariyle 11.10.2011 tarihli ve 663 sayılı sağlık alanında bazı düzenlemeler hakkında kanun hükmünde kararnamenin 45 bölü A maddesi çerçevesinde çalışmakta olanlardan bu maddenin yürürlüğe girdiği itibaren 30 gün içerisinde yazılı olarak başvuranlar, sözleşmeli personel olarak çalışılmasına esas alınan memur kadrolarına bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 90 gün içinde kurumlarınca atanırlar. Birinci fıkrada belirtilen mevzuat hükümlerine göre çalışmaktayken bu maddeyi ihdas eden kanunun yayım tarihi itibariyle askerlik, doğum veya ücretsiz izin nedenleriyle görevlerinde bulunmayanlardan ilgili mevzuatına göre yeniden hizmete alınma şartlarını kaybetmemiş olanlar hakkında da bu madde hükümleri uygulanır. Bunlar için birinci fıkrada belirlenen süreler yeniden hizmete alındıkları tarihten itibaren başlar. Bu madde hükümlerine göre memur kadrolarına atananların söz konusu mevzuat hükümlerine göre sözleşmeli personel olarak geçirdikleri hizmet süreleri öğrenim durumlarına göre yükseltilebilecekleri dereceleri aşmamak kaydıyla kazanılmış hak, aylık derece ve kademelerinin tespitinde değerlendirilir.
Bunlar atandıkları kadronun mali ve sosyal haklarına görev başladığı tarihi takip eden ay başından itibaren hak kazanır ve önceki pozisyonlarında aldıkları mali ve sosyal haklar hakkında herhangi bir mahsuplaşma yapılmaz. Arkadaşlar, kanun teklifi devam ediyor. Bu kanunun yayım tarihinden önce bu madde kapsamındaki vizeli sözleşmeli personel pozisyonlarında personel alımına yönelik olarak ilanı verilmiş ve bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte yerleştirme işlemleri bitmiş olan sözleşmeli personel hakkında da bu madde hükümleri uygulanır. Bunlar için birinci fıkrada belirlenen süreler göreve başladıkları tarihten itibaren başlar. Bu madde kapsamında memur kadrolarına atananlara iş sonu tazminatı ödenmez. Bu personelin önceden iş sonu tazminatı ödenmiş süreleri hariç iş sonu tazminatına esas olan toplam hizmet süreleri 8-6-1949 tarihli ve 5434 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu uyarınca ödenecek emekli ikramiyesinin esas toplam hizmet süresinin hesabında dikkate alınır. Bu maddenin birinci fıkrasının A bendi kapsamında sözleşmeli personelin atanacağı memur kadroları 190 sayılı kanun hükmünde kararnameye ekli cetvelde yer alan sınıf, ünvan ve derecelerine uygun olarak şartıyla başka bir işleme gerek kalmaksızın atama işleminin yapıldığı tarih itibariyle ihtisas edilen kurumların 190 sayılı kanun hükmünde kararnameye ekli cetvellerine ilgili bölümlerine eklenmiş ve memur kadrolarına atananların pozisyonları başka bir işleme gerek kalmaksızın iptal edilmiş sayılır. İhdas edilen kadrolar ile iptal edilen pozisyonlar ünvanı, sınıfı, adedi, derecesi, teşkilatı ve birim belirtilmek suretiyle birinci fıkrada belirtilen 30 günlük sürenin bitiminden itibaren 2 ay içinde Maliye Bakanlığı ve Devlet Personel Başkanlığı'na bildirilir. Bu maddenin uygulanmasında ortaya çıkabilecek tereddütleri gidermeye birinci fıkrasının A bendi kapsamında girenler yönünden Maliye Bakanlığı, Devlet Personel Başkanlığı, birinci fıkranın B bendi kapsamında girenler yönünden ise İçişleri Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı yetkilidir. Madde 2. 657 sayılı kanunun 4. maddesinin B fıkrasının 3. paragrafında yer alan Milli Eğitim Bakanlığı'nda norm kadro sonucu ortaya çıkan öğretmen ihtiyacını kadrolu öğretmen istihdamıyla kapatılmaması hallerinde öğretmenlerin ibaresi madde metninden çıkarılmıştır. Burada sözleşmeli öğretmen alımı maddesi bu arkadaşlar. Onu da bu kanun teklifi kaldırıyor gördüğünüz gibi. Madde 3 bu kanun yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Madde 4 bu kanun hükümlerinin Cumhurbaşkanı yürütülür arkadaşlar. Kısa özet geçeyim arkadaşlar. Eğer bu kanun teklifi kabul edilirse sözleşmeli çalışanlar başvurmalar halinde 30 gün içerisinde aynı kurumda kadrolu memur olarak atanacaklar. Sözleşmeli öğretmenler de aynen kadrolu öğretmen olarak işlerine devam edecekler arkadaşlar. Umarız kabul edilir. Genel gerekçe, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın eşitlik ilkesine dayanarak 25 Haziran 2013'ten sonra işe başlayan ve bu haktan yararlanamayan yaklaşık sayıları 150 bine yakın olan 5393/49 ve 657 4B olmak üzere tüm sözleşmeli personelde kurum ayrımı yapılmadan bu haktan yararlanması hususunda.
Anayasa Mahkemesi hükümleriyle insan haklarına, çalışan haklarına dair taraf olduğumuz uluslararası sözleşmeler hükümleri ve iş hukuku bölümleri ele alındığında anayasanın başlangıç bölümünde her Türk vatandaşının bu anayasadaki temel hak ve hürriyetlerinden eşitlik, sosyal adalet gereklerinde yararlanarak milli kültür, medeniyet ve hukuk düzeni içinde onurlu bir hayat sürdürme ve maddi manevi varlığını bu yönde geliştirmeye hak ve yetkisine doğuştan sahip olduğu belirtilmiş. İkinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, amaç ve görevleri, milli dayanışma, adalet ve anlayış içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti hükmüne. Beşinci maddesinde devletin temel amaç ve görevleri Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur, mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik, sosyal ve engelleri kaldırmaya, insanın maddi manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır hükmüne. 10. maddesinin 1. fıkrasında herkes dil, ırk, renk, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir hükmüne. Devlet ailenin huzur, refahı ve özellikle ananın çocukların korunması ve ailenin planlamasının öğretimiyle uygulanmasını sağlamak için gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar hükmüne. Devlet her türlü istismara ve şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirler alır hükmüne. Arkadaşlar bütün hükümleri muhalefet milletvekilleri kanun metnine eklemiş gördüğünüz gibi. Ücret emeğin karşılığıdır. Devlet çalışanlarının yaptıkları işe uygun olarak adaletli bir ücret elde etmeleri ve diğer sosyal yardımlardan yararlanmaları için gerekli tedbirleri alır hükmüne göre bu kanun metni hazırlanmış arkadaşlar. Umarız kabul edilir. Sözleşmeli çalışan arkadaşlar bir an önce kadrolarını alır. Taşeron işçi arkadaşlar da bir an önce kadrolarını alır. Bizler bütün mağduriyetler adına sizlere videolar üretmeye, sesiniz olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Hem sözleşmeli personel adına, hem taşeron adına, hem kamuda iş ilanları adına gelişmeleri kaçırmak için kanala abone olun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Bu kanun teklifi olumlu da olsa, olumsuz da olsa sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.